Orayı bir sınıf olarak görüyorlar. Peki ya çocuklar nasıl görüyor?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Nasıl Onların da sınıflar olarak görüyorlar.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyorum. İsterseniz başlayalım.
Okul zamanlarını bir düşünüyorum da yani bir anda görüyorlar.
Arkadaşlar, Brawl Stars'ta birçok karakterlerim var.
Kahraman özeldi falan.
Onları tanıtmak istiyorum. Önce sonra da hangi oyunlarım var onları göstermek istiyorum.
Yapmıyorum tabii ki ama
Zaten görmüşsünüzdür.
kendi çekebilecek halim yok ondan sonra
Arkadaşlar, burada Jessie var. Tam tamına Jessie arkadaşlar var.
Gördüğünüz gibi iki tane okullar Yani var.
Jackie, Al Promo, Bull da var arkadaşlar.
Acaba diye bir marka olsaydım şu odayı ne olarak herhalde SmackDown ringi falan olarak görürdüm.
Nita var.
Yani şuradan atlayıp falan öyle bir şeyler görürdüm.
Colt var.
Çocukların gördüğü SmackDown ringi olarak yere basmama oyunu bir şey görüyorlarmış.
Shelly var. Brock var. Poco var ve Barley var.
Çocukken
Barley.
şuradan bir tane insan görüyor.
Değerlerini alamadım. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bunu böyle bu karakterimle savaşacağım.
Babam senin öpersen de daha iyi olacağız. Herhalde her çocuk için babası kahraman
Arkadaşlar. Başlayabiliriz ama önce bunları da göstereyim. Arkadaşlar,
Her çocuk için babası kahraman mı?
etkinlik seçimi olarak da robot işgal var, knockout var, sonra elmas kapmaca var, hesaplaşma var, savaş topu ve kuşatma, sıcak bölge, savaş topu, tek hesaplaşma var.
Fotoğrafta ne görüyorsunuz? Fotoğrafta şu an Kese gibi bir şey görüyoruz. Direkt ekmek arası çikolata. Ben de çocukken böyleydim. Yani ölene kadar sabah, öğle, akşam, gece, yatsı, ikindi, bilmem ne, ne zaman olursa olsun çikolatalı ekmek yiyebilirdim.
Arkadaşlar, savaş topu bu arada günün adayları, tek hesaplaşmada go, günün kazananı arkadaşlar.
Ama büyüyünce işler değişiyor. Yani Arası çikolatalar, olanlar filanlar düzgün bir ekmek değildi.
Burada savaş topu yazıyor ama altına aynı şey yazmıyor.
Onları
Yani günün adayları yazmıyor.
çocuklar bunu dürbün olarak kullanırdı. Yani uzun havlu peçete olursa şöyle dürbün, tuvalet kağıdı için olanlar varsa şöyle dürbün olarak kullanırdım.
Hesaplaşmada da günün kazananı yazmıyor arkadaşlar. O yüzden ben Knockout seçeceğim.
Fakat çocuklar gerçekten böyle düşündüğüm gibi dürbün olarak görüyorlarmış.
Knockout en sevdiğim oyun çünkü. Arkadaşlar, bu da sonra göstereceğim size.
Çocuklar onu kılıç olarak görüyorlarmış. O zaman uzun havlu kılıcı
Arkadaşlar, bence güzel olabilir.